Kütüb-ü Sitte'de var bu hadis. Bir hadis anlatıyor. Beni İsrail'de adamın biri 99 kişiyi öldürmüş. 99 sinek değil ya. 99 insan. Sahih bir hadis bak. Ama ya ben hata ettim, kusur ettim. Kusurumu anladım. İçi yanıyor ya. Benim tövbe etmem lazım. Allah'a dönmem lazım. Gitmiş bir din adamının yanına. Ona demiş ki ya ben tövbe etmek istiyorum. O din adamı demiş ki ne yaptın? <laughs> Demiş ki 99 kişi öldürdüm deyince ulan senin işin bitmiş, senin nefesin kesilmiş deyince kızmış. Ona da <laughs> öldürmüş. 100'e tamamlamış. 100 tam düz. 100 kişi. Yine içi yanıyor. Ne yapacağım falan. Başka bir beldede bir alimin yanına gitmiş. O alim demiş ki bu hadise çok ince nükteler var. Senin muhitin bozuk. Çevren bozuk. Çevren seni şey yapmış, alet etmiş. İnsanları pohpohlarlar, alkışlarlar. Ya sen başkasın, yiğitlik sende, mertlik sende, güçlük sende, delikanlılık sende derler, kaldırırlar.
Ayağa kaldırırlar.
Senin çevren bozuk. Sen çevreni değiştir. Hicret et. Allah için bu beldeyi terk et. Şimdi bu hadisten çıkan bu mana ne? İnsanın manevi hayatında çok önemli sahiplerden birisi çevresidir. Çevre bozuk olursa insanın kendi manevi hayatını muhafaza etmesi zordur. Muhitini iyi seç, çevreni iyi seç. Yaşadığın beldeyi iyi tespit et. O da kabul etmiş, tamam demiş, tövbe etmiş. Ondan sonra Allah yolunda ben hicret edeceğim, gitmiş. Gitmiş, yola gitmiş. Dağlık bir yerden geçerken ayağı taşa çarpmış, düşmüş, ölmüş. Önce azap melekleri gelmişler. Bunun 100 tane cürmü var. Bunu cehenneme götüreceğiz. Sonra rahmet melekleri gelmiş. Bu tövbe etti, istiğfar etti ve Allah yoluna hicret etti. Bak, Allah yoluna hicret. Müslümanın dünyasında çok önemlidir. Yani şimdi eskiden bu televizyonlar çok yaygındı her tarafta. Açıklık, saçıklık, patırtı, gürültü. Şurada televizyon var, bu odada yok. Buraydan ayrılıp hicret edip bu odaya gidersen senin hakkında rahmettir. Kötü muhitten, kötü çevreden, anlayın, kötü yerlerden güzel yerlere, çöllerden, susuz arazilerden mümbit topraklara hicret.
Telefonlardan.
Bu asırda da şu akıllı telefon şerrinden kendini kurtarıp Kur'an'a, imana yönelmek de nedir?
Hicret.
Çok ehemmiyetli bir hicrettir yani. Bu hicrette bu gençlerimizi özellikle muhafaza etsin.
Amin.
Ondan sonra tövbe melekleri gelmiş. Bunlar demişler ki tövbe etti. Allah yolunda hem de hicret etti.
Hicret.
Biz de cennete götüreceğiz. Bunlar melekler kendi arasında tezekkür ederken Cenab-ı Hak hakem diyor Peygamberimiz. Hakem bir meleği göndermiş. Hakem melek ölçmüş. Bidayeti bura, nihayeti o köşe. Bidayeti bu köşe, nihayeti o köşe. Ölçeceğim demiş. Tam yolun ortasını geçmişse rahmet melekleri alıp götürecek.
Kurtardı.
Yarıya gelmemişse Azap melekleri götürecek. O hakem melek ölçmüş, tam çizginin bir karış geçmiş. Peygamberimiz buyuruyor ki rahmet melekleri alıp onu götürdüler. Şimdi demek hicret, tövbe bir, hicret iki, ya, nedamet üç. Bunları olursa mümin Allah'ın rahmetinden katiyen ümit kesmemesi lazım ve elzemdir.
Kesmemesi lazım.